Şurada lav var lan. %100 lav var dedim, varmış. Şimdi %100 demedim de Allah belanı versin. Korktum lan. Oy. Allah'ım kalbi lan, yeminle videoda ölecektim lan korkudan.
Caroline, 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 all the guys would say she's mine.
Tekrardan hoş geldiniz ve bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz serimizin 5. bölümünden değil 4. bölümünden devam ediyoruz ve bu bölümde ne yapacaktık? Tarla yapacaktık. Evet, tarla yapacağız bu bölümde. Arkadaşlar bir daha bundan önceki bölümde normalde oynarken hiç kasmadığı halde videoda montajda nasıl kastı anlamadım. Orada kasmış ve burada bir tane iskelet var. O iskeleti neyle öldürelim? Kılıçla tabii ki de. Kazmayla öldürecek halimiz yok. Şimdi buradan ne yapacağız? Bunu gideceğiz, geberteceğiz. Şuradan gidelim. Elimize kılıç alalım. Bir türlü alamadık. Hop. Geber. Sen kimsin oğlum? Ben bu senelerin prosuyum. Şaka yaptım. Bir aydır daha yeni oynuyoruz yani. Bu Minecraft'ta önceden oynardık da şimdi oynuyorum. Bak şu an hiçbir şekilde bende gram kasma gözükmüyor. Videoda kasmış. Ben anlayamadım. Şimdi ne yapacaktık? İlk önce bir dakika. Biz şey yapmayı unuttuk. Şu tarla tırpanı var ya, onu yapalım hemen. Şöyle koşalım. Açalım kapıyı. Gidelim burada tırpan yapalım. Şimdi buradan direkt şey yapalım. Bu arada oyunun müziğinin sesini kısacağım bir dakika. Bu çok kötü itici geliyor bana. Hemen şuradan ayarlardan müzik ve seslerden müziğin sesini 0 yap. Ana sesi 50 yapalım. Ana ses önemlidir. Tamam, 50. Bu yeterli bizim. Yok, ana ses 50 çok fazla herhalde. Neyse, onu kısarım ben ayarlardan ya, montajdan. İnşallah yine öyle bir montaj sıkıntısı olmaz. Çünkü hiç sevmedim o olayı. Yani ben kaliteli içerik üretmeye çalışıyorum burada. Burada benim içeriğimi kötü yapmış. Burada anlamadım nasıl oldu. Yani yavaşlatmış. Bu montaj programını artık kullanmayacağım. Değiştireceğim. Bu arada bu ses bayağı bir itici geliyor bana. Müzik ve seslerden ana sesi de 40 yapalım, yeterli. Tamam. Gidelim buradan hemen. Şimdi bize şey lazım. Toprak lazım. Toprak elimizde varmış. Gerçekten güzel oldu bu. Toprağın olduğu. Burayı kapatalım ya. Burası çok itici duruyor bana. Burası da düşeriz müşeriz. Şöyle kapatalım. Bu bölümde tarla yapacağız. Başka maden şu anlık bu bölümde kasmayı pek planlamıyorum. Çünkü bu bölümde biraz tarla üzerine yoğunlaşacağız. Ama zaman kalır diye düşünüyorum. Bu tarla çok uzun sürmez. O arada da madene ineriz. Madende biraz ihtiyaçlarımızı karşılarız. Şuraları kapatalım, itici duruyor. Tamam. Buradaki şeyleri de kıralım. Bunları kıralım, böyle güzel gözükecek buralar çünkü. Benim için düzen her zaman önemlidir. Düzen gerçekten çok güzel durmasını sağlıyor oyunun. Oyunda düzen olduktan sonra oyun zevk veriyor bana. Müziği kıstığım halde müzik sesi gelmesi gerçekten o da çok tuhaf. Evet, şöyle gidelim. Şuradan da yapalım. Shift'e basa basa gideceğiz buradan. Şöyle. Şuradan bir dakika, şöyle giderken hop bir tane daha bastık.
Lan hadi bas. Evet. Tamam. Buraya da böyle gidiyoruz hala. Hadi. Shift'e basınca hiçbir şekilde düşmüyor. Evet. Şuradan hızlıca gidelim. Hadi. Arkadaş şunu nasıl kıramadık ya? Hadi kır. Ya arkadaş sen ne kadar kötü bir şeysin ya. Git şuradan. <laughs> Buraya düştüm şimdi. Böyle elim beceriksiz ya bu oyunda. Fazla elim alışmadı böyle işlere. Şöyle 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 hadi. Evet. Bu arada arkadaşlar hızlandırmaları kullanalım mı? Çünkü geçenki videoda 2-3 yerde hızlandırma yaptım. Bana göre hoş oldu o olay. Size göre nasıl oldu onu söylemeyi unutmayın. Şöyle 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 şöyle. Böyle daha hızlıymış lan. Tamam tamam tamam. Bitti. Tamam. Bunlar yeterli şimdilik bize. Tarla güzel olacak. Şimdi buradan taş çapa. Tamam, çapa çapa. Tırpan dedim ya. Böyle bir şey yok. Evet, bunları da hemen kısa bir sürede yapacağız ama bir de bize ot lazım. Otları çim lazım. Hadi. Ya direkt deniz yapmak daha mantıklı. Gidip de tarla yapıp kova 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 bulmamız lazım değil. Direkt denizin bir kenarına halledince daha kolay oluyor. Ben hep böyle yaparım ya. 2 saat öyle gidip de denizden bir şeyler almak zor geliyor bana. Şimdi elimizi şöyle yapalım. Bir dakika. Elimizdeki kömürü şuraya koy. Şimdi gidelim. Ah, bir tane çıktı. Dur. Şunları şuraya koy. Heh. Ha, güzel çıkıyor ha. Hadi bir şeyler daha çıkarsın sen. Bunlardan çıkmıyordu. Hadi hadi, nerede oğlum? Bu sürümü değiştirdiğimiz iyi oldu ya. Sürüm skin kullanıyoruz. Skin bana güzel geliyor. Yani YBC bana beni ben olduğumu hatırlatıyor. <laughs> Normal sade bir server biliyorum. Ay server diyorum, skin. Çünkü sadece barbar kafası var, bir de YBJ yazıyor. Yani YBJ yanı biraz güzel geldi bana, ondan dolayı kullanıyoruz. Yok abi yani şu karşıya geçeceğiz. Oğlum bu çok şey güzelmiş ya. Bu şey çok güzelmiş diyeceğim mi? Bu çok şey güzelmiş diyorum. Şu hızlı koşma olayı. Ha, burada bir donma yaptı. Bak ilk defa şu an burada bir donma yaptı. Başka yerde fazla donma yapmadı. Şu ana kadar hiç donma görmedim. Ama ne varsa Camtasia Studio Allah'ın belası program bunu yavaşlatıyor hale getiriyor ya. Abi yok ya. Vallahi yok.
Akşam oldu bir de ya. Neyse biz gidelim. Uyuyalım. Zaten karnımız acıkmış. Hey Allah'ım ya. Ulan hiç ot olmaz mı ya? Allah'ın verdiği bir ot. Buralar gidiyor herhalde. Buralara basınca gidiyordu. Atlamak gerekmiyor o zaman. Atlamazsak sıkıntı yok. Tamam. Hemen eve gidelim ya, akşam oldu. Şimdi canavarlar çıkmaya başlar. Bu arada hala barışçıl'da oynamıyoruz değil mi? Bakacağım şimdi ona. Az önce iskelet var çünkü barışçıl'da oynasak o olmaz. Tamam, kolay mı? Normal oğlum. Allah'ım ya, bunu kim yapıyor böyle kolay, anlamıyorum ki ya. Tamam neyse. Uyuyalım biz şimdi buradan. Ah, bir de herhalde videoda 2-3 kez durdurdum ya, ondan dolayı olmuş da olabilir aslında. Bir daha durdurmayacağım. Artık keseceğim o sahneleri sadece. Çünkü öyle yaptığım zaman da şey yapıyor. <laughs> Şey yapıyor ne ya? Neyse. Neydi? Dolma yapıyor. Şimdi yemeğimizi de yiyelim. Bakın iskelet falan var mı? Abi normalde oynuyoruz, yine hiçbir şey yok ya. Spawn olmadılar hala. Hadi oğlum biraz. Zorda mı oynayayım anasını? Bunu da yazın arkadaşlar. Zorda oynayınca da biraz zor olur diye yapmıyorum yani. Bir dışarı çıkalım. Yok abi, hiçbir şey yok burada. Yine barışçıla mı çektim ben bu oyunu? Yok, normalde oynuyoruz. Normalde kalsın ya. Allah Allah. Neyse ya. Bir dahaki bölüme de zorlu oynayacağım arkadaşlar. Size soruyorum buradan. Zorda oynayınca mı geliyorlar yoksa az önce vardı mesela iskelet. Yoksa kolay mı normal oluyor? Normal daha mı kolay oluyor? Bilmiyorum ki ya. Neyse biz ot aramaya devam edelim. Ha, burada bayağı ot varmış. Tamam, burada varmış, güzel. Bunlar bize yetmese de birazcık karşılar ihtiyacımızı. Tamam. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi çıkması lazım. Bakın bu sesi kimseye özendiğimden yapmıyorum. Öylesine yapıyorum. Ben böyle sesleri normalde günlük hayatımda da çıkartırım. Bana eğlenceli geldiği için yapıyorum. Yoksa boş yere özenti, mözenti yorumlarını görmek istemiyorum. Kanaldan banlanıyorsunuz öyle olduğu zaman. Direkt engelliyorum ve sizin yaptığınız yorumlar hiç kimse görmüyor. Ben burada ne yapmaya gelmiştim? Bir şey yapacaktım. Ekmek yiyecektim. Yok ki ekmek anasını. Elma yiyelim. Tamam, elmayı yiyelim. Tamam, bu bize bugünü idare eder. Şu diğer tarafa gideceğim şimdi. Aha, zombi.
Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Allah dondu lan. Git lan buradan. Tamam. Oldu bu da. Herhalde benim olduğum kısımlarda fazla gelmiyor ya. Spawn olmuyor. Ya nedense bir kişiye vuracakken şimdi iki seferdir donuyor, anlamadım. Dur bir dakika, bir de koyuna vuralım. Aynısı olacak mı? Yok, olmuyor. Direkt bir tek vuruşta aldım. Bu arada elimizdeki şeyi harcamayalım yani. Dur şu bozuk <clears throat> çürük eti atalım da şuraya. Tamam. Kılıcımızı harcamayalım. Tasarruf önemli. Hadi. Şimdi kaybolurum falan filan. Hiç böyle işlere gelmeyelim. Fazla uzaklaşmıyorum. Video tamamen fail olmasın. Hadi abi. Lan kırsana şunları ha. Tamam. Tamam, kaç bayağı oldu ya. Şurada bir tane daha geldi. Hadi abi, keşke biraz otluk bölüme gitseydik ya. Kaç tane oldu? 13. 20 tane yapalım gidelim. Hadi abi hadi. Şurada biraz var sanki. Buralarda da var. Yok abi, çıkmıyor buralarda. Hadi. Arkadaş yok da yok ya. Kaç tane oldu? 14. Yuh. O kadardır kırdık ya. <clears throat> Yok abi, hiçbir yerde yok. Şu köşeye, şu sağa doğru gidelim bir de. Hadi be, hadi be. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir kesinti oldu, kusura bakmayın. Evim nerede onu da unutacağım şimdi. Neyse buldum. Nereye gitsek ya? 2 saattir ot arıyoruz. 10 tane, 14 tane yeter bu bölümde. Biraz da maden kazalım. Allah'ım ya, bu bölüm çok boş ve kötü bir şey oldu ya vallahi. Bu bölümü bazı kısımları da hızlandırsak güzel olur aslında. Şu karşıya gideceğim. Şu karşıda bakalım bir şeyler var mı? Var var. Buralarda biraz var. Tamam. Hadi abi, niye çıkmıyorsun ya? Niye çıkmıyorsun? Sen neyin kafasındasın? 15 anca oldu ya. Bunlar ne abi? Bunlar atın ya. Oyunu niye koydunuz bunları? Bunlar ne boktan şeyler. Allah Allah.
Yok. Bu neymiş lan böyle havada uçuyor bu? Havada koloni kurmuşlar. Hadi bana eyvallah ya, ben giderim. Bunlar büyüdükçe bunlardan gelir artık, yapacak bir şey yok. Videoyu boş beleş geçirtemem sizinle. Yok bak şimdi canımız acıktı. Karnımız acıktı işte. Canımız acıktı ne ya? Canım çekti gibi. Tamam. Neredeyiz şimdi? Abi yeri kaybetmeyelim de. Yok yok kaybetmeyiz ya orada. Allah belanı versin. Şimdi korktum ya, atladım da direkt bu geldi karşıma. Bunlar çok zararlı değil ama vurduğu zaman öldürebiliyorlar. Zehirliyorlar şerefsizler. Elimizde ne vardı? 16 tane şey var. Elimizde çapa var bir de. Şuraları bir şey yapalım. Atlayınca herhalde bunlar şeyliğe gidiyor. Tamam, biz buradan ortasına yerleştirelim. Şuraya koyamadık. Hemen büyümeye başladılar lan bunlar. Şuraya. Heh, tamam. Şimdi bunlar gitgide ben doldururum. Tamamdır. Şimdi ne yapacaktık? Çiftlik 2-3 bölüm sonra yaparız. Şimdi bu bölümde biraz maden kazalım. Hadi bakalım. Şimdi elimizde aşağıda birazcık demir alalım. Burada da hep şey sesi geliyor ya. Demir alalım. Baksanıza ya, hep şey sesleri geliyor. Onu dur, onu şimdi bulacağım. Onların anasını ağlatacağım şimdi. 2 tane aldık lan demir. Allah'ım ya. Beyin gitti, beyin beyin. Bende beyin denen bir şey kalmadı. Şimdi bir tane daha aldık. Yok, yarısını aldık lan. Tamam, 3 oldu. Şimdi gidelim. Yemek de yapalım bir dakika. Hemen şuradan şey nerede? Şu 5 tane bunlar kızarmış mıydı? Ha, pişmiş. Ha, bunlar pişmiş zaten. Bunları pişirecektim de bunlar zaten pişmişmiş. Tamam, güzel. Ben şimdi gideyim onların anasını ağlatacağım. Siz kimsiniz oğlum? Artistik taslıyorlar burada bana. Oğlum karşınızda YBJ duruyor lan. Tamam, buraya da torç koyalım. Ezan okunuyor aziz Allah. Şimdi buradan da gidelim bakalım neredelermiş. Yakında bir yerde gibi geliyor bana ama. Hadi. Ses sanki azaldı gibi. Burada değil mi lan? Şurada mı? Ha, burada burada. Tamam tamam, burada herhalde. Ses daha çok yakından geliyor.
Buradan bir yerden geliyor ama. Torç koyalım. Tamam. Abi hadi ya, neredesiniz siz ya? Sizi öldüreceğim ben. Ha, buldum. Lan. Gel gel oğlum gel. Artık taslama bana oradan. Vuramıyorum lan. Geber gel. Gelin gelin, hepiniz gelin. Lan gelemiyorlar. Ay Allah belanı, ah korktum lan. Geberin lan. Geber geber geber. Sen kimsin oğlum? Tamam, ışık koyalım. <laughs> Korkuyorum lan. Pek alışkın değilim arkadaş ya ben böyle kapışmaya. Ah, tamam. Buradan da güzel bir maden bulduk. En azından açık bir yer. Tamam şimdi bir dakika bir gidelim de şuraya. Şu kısmı kapatalım. Bu kısım da hiçbir şey olmadığı için bu kısım önemli değil. Tamam. Direkt böyle tamam. Yolumuz açık belli olsun ya. Tamam, buradan direkt geldiğimiz zaman. Şimdi şu kömürleri alalım da biraz da torç yapalım. Gelelim bir daha. Elimize bir tane kazma alalım. Olacak bitecek maşallah. Evet, bu kömürler şimdi bize zaten var, zaten elimizde birazcıktan. Bayağı da kömür çıktı. Kömür maşallah güzel var ya. Biraz da demir gibi şeyler de bulsak. En azından bir zırh giyinelim ya. Değil mi? Hatta gideyim de ben birazcık zırh yapacağım ya. Zırh önemli. Hiç olmazsa bir kafalığımız olsun. Dur gidelim de bir. Hemen yapalım. Tamam, şimdi buradan hemen ne yapacaktık? Torç yapacağız. Torç, torç, torç. Şimdi elimizde çubuk kalmamış ki. Evet, kaç tamam, bunlarla şimdi ben güzel şeyler yaparım. Şöyle bayağı bir yaptık. Oo, fazla yaptık hatta. Neyse biz hemen bir tane daha pickaxe yapalım. Yani neydi bunun adı? Şeydi. Yok, böyle değil. Tüh, şeyimiz yok şimdi. Pickaxe diyorum. İşte kazmam. Yani İngilizce pickaxe diye hatırlıyorum. Ondan dolayı öyle dedim. Şimdi bunları da böyle koyduk. Şöyle. Hadi gelelim ha. Şuraya koyalım. Şimdi bir tane de gidelim demirleri falan alalım da. Azıcık kalkan yapalım. Zırh. Kafalık böyleydi. Bir kafalık yeterli şu an. Yeter şu an. Nereye koyacağım lan şimdi ben bunu? Bir dakika şunu at. Bunu şeyden lan. Of, hemen evden giyinelim bunu.
Ne yaptım lan ben şimdi? Buraya koymuşum. Tamam. Şimdi gitmeye gidelim biz. Bir tane de don yapalım. Ayakkabılık işte bu. Ayakkabı. Lan ne yaptım? Şöyle yap. Bunu buraya al. Heh, tamam. Şimdi oldu, gidebiliriz. Ama elimizdeki boş beleş şeyleri de yukarı koyacağız. Ay fazla acemiyim ya bu oyunda. Hemen de yatalım bir dakika. Kapı da açık kalmış. Buradaki şey de kapalı, tamam. Hemen uyuyalım. Ondan sonra uyanalım, gidelim. Ne yapacaktık başka? Neyse o şimdi aklıma gelmiyor. Şuradan değil. Yok şuradan, aynen lan. Niye, nereye gidiyorum ben? Tamamdır. Şu an her şeyimiz hazır diyebiliriz. Buradan kapatalım. Demirlerimizi koyalım elimizden. Boş beleş şeyleri koyacaktık ya lan, hatırladım mı şimdi? Aklıma gelmiyor abi, ben böyle mal mal işlerim var benim ya böyle. Şu an hepsini boş beleş şeyleri falan koyuyoruz buraya. Çubuk kalsın, bunlar kalsın. Git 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 git. Tamam. Yok sen gel. Tamam hadi şimdilik bunlar yeterli bize. Gidelim birkaç şey daha kazalım. Birkaç demir bulalım da videoyu bitirelim ya. Bu bölüm bayağı bir saçma oldu. Bir dahaki bölüme tarlayı büyüteceğiz ya. Güzel şeyler yapacağız. Artık bırakacağım zaten bu survival'ı. Exit mexit çekeceğim. Bu çok saçma gelmeye başladı. <laughs> Yani yapacak bir şey bulamadım ya. Ya birkaç şeyler yazın. Yorumlarda da pek böyle öneri şeyler görmüyorum. Yok abi onu çek, yok abi bunu çek şeyleri görmeye başladım. Ondan dolayı lan nereye gidiyor burası ya? Neyse oraya şimdi inmeyelim. Ne oğlum bu böyle ya? Mürekkep kesesi. Buradan gitmeyek ya. Geri dönek. Şu aşağıya uçuruma gidelim. Bölümün sonu fail olmasın da. Tamam burada bir şey yok. Şuradan birazcık da şey alalım. Kömür alalım aynen. Kömür. Aklıma da gelmiyor da konuşamıyorum ya. 10 level olmuşuz. Bu levelle ilgili şeyler de yapacağız. Daha elmas bulamadık. Elmas aramadık ki bulalım. Lan ne kadar derine gidiyor lan bura. Allah! Allah belasını ya. Ölecektim ya. Nasıl çıkacağız oğlum biz? Neyse demir falan var burada. Demir alalım. Heh. Bir giyinelim ya demir zırh giyinelim. Oğlum aşağıda bir şeyler var lan sanki oynadı gördüm. Lav mı var lan orada? Abi fazla derinlere gidiyoruz şimdi, ben korkmaya başladım. Şimdi düşeceğiz aşağı falan. Şöyle yapalım.
Buradaki demirleri alalım. Dur ışığı açalım da bir. Heh, tamam. Bu bölüm biraz heyecanlı oldu ya. Şunları al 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 al. Aşağı bir şey yazacağım ya. En çok sevdiğiniz seri hangisi diye. Ondan sonra Geometry Dash Lite atacağım bir tane. Ondan sonra ya böyle yapacağım. Geometry Dash Lite'ı sevenler bu yoruma like atsın. Online kafa topunu sevenler bu yoruma like atsın. Bakalım en fazla hangisi beğeniliyormuş. Onu da ölçmüş olalım. Şurada lav var lan. %100 lav var dedim, varmış. Şimdi %100 demedim de. Allah belanı versin. Korktum lan. Oy. Allah'ım kalbi lan, yeminle videoda ölecektim lan korkudan. Ulan yeşil şey böyle bir geldi var ya. Altıma sıçtım korkudan. Lavı kapat, lavı. Lavdan da çok korkarım. Arkamdan bir şey gelmesin de. Şuralar şey koy, tamam. Bu lavı kapat, ben lavdan da çok korkarım ha. Söyleyeyim. Kestik herhalde lavı ya. <laughs> Allah. Lan nasıl korkuttu beni ya. Şerefsize bak. Bu creeper'lardan ne çektim ben ya. Şimdi zombi sesleri geliyor. Abi zorluk normal iyiymiş ya. Normal zor yapsaydı var ya şu an burada ölmüştüm ben. Yolu da kaybetmeyelim de. Yok ben biraz daha demir alıp gideceğim ya. Yok benim kalp dayanmıyor. Allah'tan sövmüyorum ha. Yoksa günah işletecek oyun bana. Tamam kömürleri alalım gidelim ben. Ben duramam burada. Ah. Bir dahaki bölüme full madenle geçireceğim zamanla. Korkumu yeneceğim. Evet kömürleri biraz alalım da gidiyorum ben. Kömür lazım olacak ileride ya. Odun kömürü de yapalım. Odun kömürü de güzel oluyor. Ama ağaçları kesmek de sıkıcı ya. Tamam. Yeter abi, gidelim biz. Ben buraları hatırlayalım. Burada bir dahaki bölüme gidelim buradan. Abi yok yok, ben ölmeden hemen gitmem lazım. Oğlum kalbim güm güm atıyor ya. Yok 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 yok, ben burada duramam. Yürü yürü. Çık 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 çık. Yok abi düşeceğim ya. Heh.
Ne yapalım şimdi, buradan yukarı çıkalım. Elimizin altına şey koy. Heh. Yok abi, ben biraz alıştırma yapayım, öyle gideceğim videoya. Yok ben böyle benim kalp dayanmaz buna. Ben söyleyeyim. Ulan o kadar cin filmi izliyoruz, bundan korkuyoruz ya. Ama yapacak bir şey yok abi. Burada birden çıkıyor karşıma. Korkuyorum ya, ben dayanamıyorum böyle. Fazladır oynamıyorum zaten, 2-3 senedir hiç madene inmedim. Yani böyle olmaz, ben dayanamam bunlara. Ah, şurada da bir tane şey var, onu da alalım. Gelmişken. O güzel. Tamam. Bir dahaki bölümde elmas bulacağım hadi. Hem çiftlikle yok çiftlik diyorum. Madenle uğraşacağım biraz. Yok madenle diyorum. Tarlayla uğraşacağım bir dahaki bölümde. Madenle uğraşıp hem de elmas bulacağız. Bir dahaki bölümde hem elmas bulmaya çalışacağım hem de şu tarlayı geliştireceğiz. Neredeyiz abi biz ya? Ha, şuradan gideceğiz, tamam. Şuraları kas. Tamam. Şimdi nereden gidiyoruz? Buradan değil. Arkadan, tamam. Oh. Evet, evim evim güzel evim. Buraya bir tane kapı koyalım. Kapı yapalım hemen. Tamam, bir tane kapı veriyor. Bu 1.2 yok 1.7.8 ya, ondan dolayı bir tane veriyor. Şunu kapat. Şöyle yapalım. Tamam. Evet, bu bölümden söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Başka bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. YBJ ailesini büyütmeyi de unutmayın. Tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.